Bilecik'te Kayıboyu Camii'nin bütün eksikleri ve ihtiyaçları, bina zemininde açılan marangozhanenin işletilmesi sonucu sağlanan gelirle tamamlanmaya çalışılıyor. Kayıboyu Cami Yaptırma Yaşatma ve Kültür Derneği Başkanı aynı zamanda caminin bulunduğu Hürriyet Mahallesi Muhtarı Ehliman Bozkurt'un öncülüğünde gönüllülük esasına göre hayırseverlerin bağışladığı tomruk ve keresteden sağlanan gelirle caminin eksikleri tamamlanmaya çalışılıyor. Orman Bölge Müdürlüğü'nden ve köylülerden envantere kayıtlı hibe tomruk alıp işlediklerini anlatan marangoz Hasan Erdoğan, 15 yıldır işleyen bir atölye. Tomruk ve keresteden gelir sağlıyoruz. Tüm gelirini camiye aktardık ve halen de aktarıyoruz. Caminin yapımında hayırsever desteği çok az. En büyük gelir kaynağımız işlediğimiz keresteler oldu. Halen caminin tüm giderlerinin marangozhaneden kazanılan parayla karşılanıyor.
Atölye işletiyoruz. Odun satıyoruz. Kereste imal ediyoruz.
Gelen odunlar 15 yıldır burada işliyoruz.
Yani geçen sene fiyatımız bu sene aynı.
Vatandaşlarımıza satıyoruz.
Geçen sene 500 liraydı.
Günde 3-4 ton odun kesiyoruz.
Tomruk bu sene de 500 lira.
Geçen sene satışlar daha iyiydi ama su sene fazla talep yok.
Buradaki kazancımız buradaki cami yani
Geçen yılda bu yıl gibi odunun tonunu 500 liradan satıyoruz.
borçluyoruz. Odunlar araziden geliyor. Yani herkes hayır veriyor. Biz de burada işletiyoruz.
Nakliye isteyenler buradaki traktörümüz ile ücretsiz bir de nakliye yapabiliyoruz, dedi.
Vatandaşa hizmet olarak satıyoruz. Günde 3 ton, 4 ton o civarda. Şimdi devamlı talep de yok yani. Fazla da eskisi gibi talep de yok şimdi oduna. Şimdi herkes doğal gazlı, kömürlü. Bizim buradaki kaybı camine gelen masrafları mesela buradaki şeyleri, gelirleri mesela aylık gelirimiz 15-20 bin civarında. Bunun masraflarını çıkıyoruz. Net 10 bin lira ayımıza, işimize kalıyor yani camimize. Traktörle olursa kendimiz yapıyoruz. Ama normal vatandaşımız çuvalla alıyor. İşte çuvalla aldığı için kendisi götürüyor vatandaşımız. Olursa biz kendimiz götürüyoruz. Nakliye da içinde yani.